Hepsi gitti.
Biri C dört atmış.
Twitter, Twitter, Twitter.
Beyler yavaş.
Uğursuzluk getirmiş. Şey, kolları açmayacak mıyız? Şu kolları açmayacak.
Amına
Hiçbir şey kalkmaz. Anan bir tanedir.
Dora. Dora.
Ee,
Ben, ben ben,
E sen de anan Dora anan yani Dora. Dora anan yani.
Evet, ben
Herkes anasının kuzusu, ben anan yani.
Aynen.
Benim, e, benim e, babamın ismi zaten Yoğun. E, önceki soyadım da kimdi? Yani şehirde bilenler bilir.
Oha.
Kim Yoğun
A few moments later.
yani.
Ay.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor
Two hours later.
orada ya?
Çiçeğe suluyor.
Şırıl şırıl.
Two thousand years later.
Çiçeğe suluyor çocuk ya.
Buralar hep kokacak daha. Açılış yapmadan buralar hep kokacak ya. Siz o çiçeği bence toptan atın.
Yalnız çiçeği bu kamera genç çiçek sulaması gibi mi oldu böyle, ne oldu?
İtfaiye hortumu gibi amına koyayım.
Ay darım iyi darım, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Amına koyayım sanki tazikli suyla araba yıkıyor ya.
Ağzına sıçayım. Yani Abi itfaiye hortumu amına koyayım ya.
Ya, inanmıyorum sana ya.
Sikeceğim ya. Zarı küfür ettiriyor ya.
Andrei burayı sen temizleyeceksin ha.
Tamam.
Abi çatalcıdaki ayak mı çizdi?
Lan bir de nasıl bilemediniz diyor ya.
Oğlum böyle bir şey yok Emre abi. Ya yemin
Ben şey niye yukarı kaldıramıyorum?
Ağzına sıçayım. Amına kodumun hilesi. Of, kafayı yardım Ahmet.
İyi vurdum, iyi vurdum.
Ice cream.
Ice purple. Dürbünsüz çaktı benim görmeden ama gördünüz mü?
Sen niye buraya geri döndün?
O sabah burada pembe saçlı bir orospu çocuğu vardı. Alright yapıyordu. Gördün mü onu?
Yok yok yok.
Ha okey, bana panik attı da piç. Bak geliyordu böyle alright alright yapıyordu.